Baş. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden bir Stick War Legacy bölümüyle beraberiz. En son hatırladığınız kadarıyla Sword Bread'leri yenmiştik.
En son
He. Ha. Zaten aynen. Çünkü kılıççılar hızlı ölüyor. Bir de yalnız bütün kılıççı şeylerini biz neye harcamıştık hatırlamadım. Ok yağmurumuz vardı. Ok yağmuru birazcık nadir geldiği için onu pek de kullanmayacağım. Altın Spartanlar en nadirlerden. Madenci çılgınlığı yapsam mı? Evet, bakalım onlar ne yapıyor. bir, iki, yedi tane yedi tane madenciden bir tane Spartan alıyorsa Spartan zaten beş yüz oldu. Evet. Evet. Arkadaşlar böyle daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp like atıp yorum yazmayı unutmayın. Aynen, başlıyoruz savaşa. Aa, kaçıyor, kaçıyor. İnşallah yine oyun okçular yüzünden lag'a dönüşmez. Hayır, çünkü hatırlarsan zombi gecesinde kırk tane okçu falan basmıştık herhalde. otuz tane de olabilir, bilmiyorum. <clears throat> Yani madenciler G G oldu. Devleri yalnız nasıl yıkmışlardı ya zombi gecesinde. Zaten bir de kalkanla savunabiliyorlar normalde Spartanlar. Ok yağmurunu falan da savunabiliyor. Kalkanlarını havaya çekiyorlar da ama herhalde atakta savunamıyorlar diye biliyorum. Yok, zaten G G hepsi. Bak bir, birimizi bile öldüremeden geberiyor hepsi. Zaten hepsi bir tane Spartan'a saldırdığında içinden geçiyorlar.
Ama aslında madenciler en önemli şey. Çünkü madenci olmasa askeri nasıl çağıracaksın? beş yüz parayla başlıyorsun. O beş yüz parayı da madenci yerine askere abanırsan bu saçma bir başlangıç olur. Acaba üç tane daha madenci çağırdım. Bütün altınları kaplasın diye, hani ikişerli kazıyorlar ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen şu anda sekiz tane madencimiz var. Yalnız fark ettiysen altınlarımız yavaştan bitmeye başlıyor. Yalnız bence onlar daha çok çağırmadan acaba atak mı yapsak? Ama en iyisi en iyisi birazcık daha abanak. Yeneceğiz eminim. Bir, bir de ben şeyi bekliyorum. Saldırmadan önce şeyi bekliyorum. Spartanların ilk önce saldırmasını bekliyorum. Mantıklı düşün. Çünkü Spartanlar saldırırsa onlar yeniden çağırmak zorunda kalacak hepsi ölürse. Öyle. <laughs> Evet arkadaşlar otuz beş yok. Şimdi buradan sekiz. yirmi sekiz tane okçu var. İşe yarar mı? otuz bir tane oldu okçular. Tamamdır. Aslında ellide elli de yapabiliriz. Aslında zaten dur bir dakika, şunlar da gelsin. Tabii kale okçusu şey Man the Force deyin dediğimizde geliyor. Yani askerlerimiz her şey içeriye çekildiğinde geliyor kale okçuları savunmak için. Hayır, vuramıyorlar. Ama kale okçuları da yani güçsüz diyemezsin. Çünkü alevli ok atıyor manyaklar. Herhalde. Ama bir de onun son seviyesi ne kadar vuruyor ya?
Yalnız şaka maka elli yapacağım ben. Yalnız bu kadar Spartan çağırmaları. Aa, dur bir dakika. Bir de lider olarak bir tane de Sword Bread ekleyeceğim. Arada kaynayabilir ama Sword Bread. Bakar mısın şu orduya? Aynen. Bu da kralımız. üç, iki, bir. Allahu Ekber. <laughs> Yalnız bir, sadece bir tane fight yedi dakika sürdü. Yalnız vampir kılıççıya ne oldu onu çok merak ediyorum. Ve de evet arkadaşlar çeviremiyoruz. Heh. Lan vampir kılıççı gebermiş. Yalnız bu bizim madencinin buraya gelmesi. <laughs> Yalnız ne oluyor? Zaten madenciye he tam vuruyorlarmış. Allahu Ekber. Yalnız madenciler G G. Salakların madencileri geberiyor. Yalnız her türlü kazandık mı? Aynen. Bu çok çılgındı. Gururlu Spartanlar gittikçe büyüyen görkemli imparatorluğunuzun karşısına çıkacak seviyede değildi. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha çok video istiyorsanız tekrardan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar ve de bay bay.